Günün özeti başlıyor.
Kırklareli Üniversitesi Lüleburgaz yerleşkesinde ders veren akademisyenin dönüşte yaşadığı otobüs bulamama sıkıntısına isyanı sosyal medyaya yansıdı.
Kırklareli Üniversitesi Lüleburgaz yerleşkesinde şu karşıki okulda görevliyim. Buraya ulaşım yok.
Benzer sıkıntıları Kırklareli Üniversitesi'nin tüm öğrencileri yaşarken Kayalı Kampüsü'nden sayfamıza gelen şikayetlerde otobüslerin hem çok geç gelmesi hem de fahiş fiyatlarda olması öğrencileri otostop çekmeye mecbur bırakıyor.
Ben burada dersten çıktım. Maalesef ki ulaşım yok. Karşıda hemen minibüs durağı var gibi görülse de 8'e 10 geçe minibüs gelecek dense de listede 10 gibi gelecekmiş. Benim
Kırklareli'de yapılan operasyonda gözaltına alınan 5 şüphelinin emniyetteki işlemleri tamamlandı, şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Bunun yanı sıra, Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonlarda bir araç ve bir evde yapılan aramalarda uyuşturucu ele geçirilerek şüpheliler gözaltına alındı. Aracın narkotik dedektör köpeği limit yardımıyla yapılan aramasında, yazıcı kartuşuna gizlenmiş 27 gram eroin bulundu. Kırklareli merkezli İstanbul ve Ordu'da gerçekleştirilen silah ticareti operasyonunda 14 şüpheli gözaltına alındı. Kırklareli Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, silah ticareti yaptıkları iddiasıyla 22 şüpheliyi tespit etti. Özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonda Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesi, İstanbul ve Ordu'da toplam 22 adreste arama gerçekleştirildi. Hava muhalefeti nedeniyle bu akşamki caz konseri Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılacak. Günün özeti bitti. Daha fazlası ve detaylar için web sitemizi ziyaret edin.